Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler Allah'a şükür çok iyiyiz. Size şimdi hemen bir özet geçeyim aşağı markete inmeden. Bugün günlerden pazartesi. Ee, sabah işe gittim sabah beş buçukta. Ondan sonra on birde çıktım. Bugün bayağı erken çıktım aslında. Sonra eve geldim, temizliğimi yaptım. Her pırıl pırıl ettim. Gerçekten hiçbir işim kalmadı. Şu an saat üç, yani iftar saatine bir beş saat falan var. Bugün ben evde pizza yapmak istiyorum ama evde maya yok. O yüzden mecbur aşağı ineceğim. Hem maya alacağım hem de rendelenmiş peynir lazım. Ondan alacağım. Ve bir tatlı yapmayı düşünüyorum. Tabii ki sizlere göstereceğim arkadaşlar. Aldım. Cebime de paramı koydum ve şimdi gidebilirim. Burada da çöp var. <laughs> Bir saniye. Resmen şu an ikinci dükkana geldim ve maya yok arkadaşlar. Şu an üçüncüye gideceğim. Evin orada Allah'tan. Eğer orada da yoksa ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar ben şimdi eve geldim. Dediğim gibi sadece şey aldım, maya aldım ve bunu sonunda üçüncü dükkanda buldum. Eğer orada da olmasaydı artık ne yapardım? <laughs> İnanın bilmiyorum. Mayasız yapardım. Sonrasından böyle bir tane rendelenmiş peynir aldım. Ve böyle bir tane üçlü mısır aldım. Evde bir tane büyük kalmıştı. Dedim bari gitmişken böyle alayım bir tane evde dursun. Öyle yani ben şimdi hemen saçımı bağlayayım. Ondan sonra ilk tatlımı yapmayı düşünüyorum. Sonra onu buzdolaba koyduktan sonra da pizzama başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi kadayıflı muhallebi tatlımı yapmaya başlıyorum. Ondan önce ilk size bir malzemelerini göstermek istiyorum. Burada böyle bir paket sütüm var. bir litre, bunu hepsini kullanacağım. Sonra nişasta var. Un var. Sonra şeker. Ee, tabii ki de taze kadayıf. Yani fark etmez hangisini aldığınız. Benim buradaki şu an taze kadayıf ve beş yüz gram. Böyle gözüküyor. Bunu kavurmam gerekecek. Ee, böyle kavurmuş olanlar da var. Onlardan da alabilirsiniz. Ama galiba tazeleri daha lezzetli. Sonrasından bir tane böyle sıvı kremam var. iki yüz milim. Ve tereyağı. Sonra da bir paket vanilin şekeri arkadaşlar. Bu arada ben kadayıfı böyle cevizle kavurmak istiyordum. Ama maalesef evde ceviz kalmamış ve şimdi sadece ceviz için markete inmek istemedim. O yüzden sade yapıyorum arkadaşlar. Eğer siz isterseniz fındık veya e, ceviz koyabilirsiniz. İlk önce kadayıfımla başlıyorum. Ben şimdi keseceğim. Ama şu çok küçük.
Böyle küçük küçük keseceğim şimdi bunları. Şimdi tavama ben böyle iki yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Bu eridikten sonra üstüne kadayıfı ekleyeceğim. Bu kadar yeterli. iki yemek kaşığı şeker gezdiriyorum üstünden. Bu şekil. Dediğim gibi eğer ceviz olsaydı şimdi ceviz de eklerdim. Daha güzel tat veriyor o zaman. Ama maalesef. Şimdi bunları böyle karıştırarak bir güzel kavuracağım. Tabii başından ayrılmıyorum, dibi tutmasın. Sürekli karıştırmam lazım bunu. Şu an kadayıfımı kavurdum arkadaşlar ve sıra muhallebiye geldi. Şimdi birlikte muhallebi sosunu yapalım. Bir paket sütüm var. Hepsini dökeceğim tenceremin içine. Bir bardak şeker, bir bardak un ve bir yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Böyle. Şimdi bunu ocağıma koyuyorum ve altını açıyorum.
Güzelce karıştıracağım. Karıştırmayı hiç bırakmıyorum. Katılaşana kadar. Malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. Şu an bardaklarıma dolduracağım. Bu bardaklarımı kullanacağım. Bu arada bir şey diyeceğim. Ee, aslında bunu da kullanacaktım. Yani şimdi biraz soğuduktan sonra krema ekleyip böyle mikserle üstünden geçebilirsiniz. Ama bugün kremasız yapacağım. Çünkü iftar saatine aşırı derecede çok az kaldı. Çünkü bunu kavurmak bayağı bir sürdü. O yüzden hemen hazırlayacağım. Ondan sonra da iftar yemeğine başlayacağım artık. Evet, ben şimdi hamurumu yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Önce bir mayamı açıyorum. Bu arada mayanın hepsini kullanmayacağım. Çünkü iki kişi olduğumuz için çok yapmayacağım. Sadece mayanın yarısını alıyorum. Böyle. Ve kırıyorum mayayı.
Bu arada ellerimi yıkadım arkadaşlar. Şimdi sıcak suyla bu mayayı açacağım. Şimdi ise bir tatlı kaşığı şeker. Böyle. Sonra biraz tuz ekleyeceğim. Bu kadar. Ve su ekliyorum. Bir buçuk bardak kullanacağım. Bakın burada bir paket unum var. Galiba yarısını kullanırım. Bakacağım artık ne kadar un alırsa. Belki daha fazla alır yarısından. Şimdi unu döküp yavaş yavaş yoğuracağım arkadaşlar aldığı kadar. Bu arada isterseniz unu eleyebilirsiniz ama şu an ben o kadar zamanım yok. O yüzden hemen hızlıca yoğuracağım arkadaşlar. Bir de un elenirse daha bir güzel hamur ortaya çıkacaktır. Dediğim gibi böyle yapıyorum şimdi. İftar saatine az kaldı.
Şimdi biraz yoğurayım ben.
Ve hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Şimdi hemen üstünü kapatacağım.
Ben hamurumu şimdi fırına koydum. Güzelce mayalansın. Buraları temizleyeyim. Şimdi de pizzanın malzemelerini hazırlayacağım hemen. Hamur şişene kadar. Şöyle. Şu an kullanacağım malzemeleri çıkarttım. Ee, bugün sadece tuna fish ve yani ton balığı ve mısırlı pizza yapacağım. Ve tabii ki de soğan. Ee, siz tabii ki de isterseniz sucuklu veya ne bileyim baş salamlı öyle şeyler de yapabilirsiniz. Ama biz genellikle her zaman ton balıklı yediğimiz için e, ton balıklı yapacağım hepsini. İlk önce soğanımı soyacağım. Kendime büyük bir tabak çıkartayım. Şöyle. Ortadan kesiyorum ilk. Biz soğanı gerçekten çok seviyoruz. Bir de pizzayı böyle büyük büyük balığımı ekliyorum. Bu bir tanesi kendi yağısı içinde. O yüzden bunu böyle süzmeden boşaltıyorum. Çünkü öbüründe yağ yoktu. İki tane farklı markadan mısırımı süzeceğim.
Evet. Şimdi sıvı yağ gezdiriyorum üstünden biraz. Baharatlayacağım. Ve oregano ekledim biraz. Sonra karabiber, niyetine vegeta ekliyorum. Şimdi bunu bir güzel karıştıracağım. Çekti ya. Ben bunu böyle kaşıkla yemeyi de çok seviyorum aslında. Neyse. Artık iftar açılınca pizzanın üstünde yiyeceğiz. <laughs> Domates sosumu ekleyeceğim. Eşkiliğini alsın diye biraz süt. Sonra burayı da aynı şekilde baharat. Karabiber. Oregano'yu buraya bolcana koyacağım. Ay pardon, basilikum. Ve biraz tuz ekleyeceğim. Hafif. Bakın şu an hazır bütün malzemelerim. Hamurum da bence şimdi mayalanmıştır diye düşünüyorum. Çünkü fazla zamanım yok ama evet, mayalanmış. Hemen başlayalım o zaman arkadaşlar. Oo maşallah. Bayağı da iyi mayalanmış. Malzemelerimi bu tarafa aldım arkadaşlar. Bu arada ben böyle dörtgen bir pizza yapacağım. Çünkü bende maalesef yuvarlak e, tepsi yok. O yüzden dediğim gibi böyle dörtgen yapacağım. Gördüğünüz gibi pamuk gibi e, hamur oldu. Şimdi bunları böyle bezelere böleceğim. Ondan sonra da açacağım arkadaşlar.
Şimdi pizzamızı fırına sürelim. Önceden ısıttım fırınımı. Um, kaça getirmişim? yüz seksen veya doksan. yüz doksan <laughs> diyelim. Burada şimdi pişecek arkadaşlar. Bunu açacağım. Gördüğünüz gibi hemen açılan bir hamur arkadaşlar. Şimdi bunu da kağıdımın üstüne alayım, yağlı kağıdımın üstüne. Birinci pizzamız pişti arkadaşlar. Burada ikinciyi sürdüm. Bu arada ayarını biraz açtım. Yükseğe daha hemen pişsin diye. Ve sonuncusunu böyle salamlı yaptım. Yuvarlak yapmaya çalıştım. Öyle yani. Şimdi pişmesini bekliyoruz.
Akif. Akif. Pizzayı beğendin mi? <laughs> Doğru söyle.
Harika. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Ellerine sağlık.
Yani her zaman Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Rabbime şükürler olsun. Bugün de karnımız doydu. Allah olmayanlara da versin inşallah. Şu an işte yemeğimizi yedik. Ben mutfağımı falan toparladım. Hiçbir işim kalmadı. Düşündüm ki maske yapayım. Bayağıdır yapmıyordum. Cildim zaten bayağı kurudu bu aralar. Bir biraz nemlendirici bir maske yapayım diyorum. Ve tabii ki de sizlere de çekiyorum. Şu an hangi maske yapsam diye bakacağım. Hmm. Siz de böyle misiniz? İnsan gerçekten <laughs> karar veremiyor. Evet, aslında nemlendirici yapacaktım da acaba sivilceye karşı mı bir tane yapsam? Galiba evet, sivilcelere karşı bir tane yapacağım. Yüzümün durumu ortada. Bakın bunu kullanacağım. Totes Meer. Ölü deniz maskesi. <laughs> Türkçesi. Neyse. Şimdi yüzümü bir yıkayayım. Güzel temizlensin. Ondan sonra süreceğim. Çamur gibi. Evet, sürdüm. <laughs> Şimdi bir on beş yirmi dakika bekleyeceğim. Ondan sonra da yıkarım artık. Evet, şimdi <laughs> Akif de öyle bana bakıyor. Sen de süreceksin mi? He?
Ee,
Akif her şeyi ediniyor arkadaşlar. <laughs> Bu arada Netflix'te bir tane yeni dizi var. Yani çıkmıştı. Onu bugün bitirdik. İki günde mi bitirdik? Bir dün akşam izledik. Bir de aynen iki gün.
Aşk yüz bir.
Ee, Aşk yüz bir adı hepinize tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel. Hoşuma gitti yani. Değişik bir konusu var. Değil mi aşkım?
Aynen.
Güzel. Şimdi de ne izleyeceğiz hiçbir fikrim yok.
Kurudukça insan konuşamıyor ve gülemiyor. Bu benim için çok zor.
Ve eşimle benim için keyif saati <laughs> geldi arkadaşlar. Bütün işlerimizi hallettim dediğim gibi, maskemi de yaptım. Şimdi televizyondan bir film açacağız ama daha tam bilmiyorum neyi izleriz. Ee, burada yaptığım tatlılar var. Ve eşim çilekli gazoz içecek, ben de elmalı. Öyle yani. Bize afiyet olsun o zaman.
Ben videoyu şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Umarım hoşunuza giden bir vlog olmuştur. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Tabii ki de abone olursanız da çok sevinirim. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve kendinize dikkat edin arkadaşlar.